Masalsı bir fotoğraf çekmek isterseniz Harbiye'ye mutlaka uğrayın. Arkadaşlar size yemin edebilirim. Hani cennetten bir köşe dedikleri terim var ya. Adeta saklı bir cennet. Ağaçların kovuğundan, deliğinden, duvarlardan her yerden su akıyor ya. Hepinize günaydın. Tekrardan merhabalar. Bugün Antakya gezimin ikinci gününde Harbiye Şelalelerini gezmeye geldim. Zaten şelalenin hemen karşısında küçük bir otel vardı. Butik otel tarzı. Orada kaldım. Sabahın erken saatlerinde kahvaltımı yaptım. Şimdi de şelaleyi gezmeye gidiyorum. Biraz bir doğa gezisi yapalım arkadaşlar. Harbiye Şelalelerinin giriş kısmındayım. Şimdi aşağı doğru ineceğiz. Şehir merkezi ne kadar sıcaksa burası da o kadar serin arkadaşlar. Derin bir vadiye doğru iniyorsunuz. Aşağısı yukarıdan böyle komple şelaleler akıyor. Köşe başlarında birçok yerde aşağı doğru inerken, şelalenin aşağı doğru kısmına giderken böyle yöresel ürünler, hediyelik eşyalar satılıyor arkadaşlar. Ve dilediğiniz şekilde buralardan da alışveriş yapabilirsiniz.
Taşı, Hatay'a özgü bir taş. Uğur taşı, şans taşı bu.
Kendiniz mi yapıyorsunuz bu taşları dayı?
Evet, kendim el emeğimle dağlardan tek tek toplayıp bu hale getiriyorum. Ondan sonra bunun bir bölümü Antalya'ya gönderiyorum.
Evet.
Evet. Bu Hatay'a özgü bir taş, uğur taşı.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz şu taşlar Harbiye Şelalesi'nde böyle görüyorsunuz. Kendi elleriyle yapıyor dayıcım. Kendi elleriyle taşlara şekil verip. Dayı bu taşlar ne taşı oluyor bunlar?
Serpantin, serpantin, serpantin.
Serpantin. Bunlar Antakya'ya özgü mü?
Bir Antakya'da var, Hatay taşı, başka yerde yok.
Anladım. Ellerine sağlık.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dilediğiniz taşın üzerine dilediğiniz ismi yazdırıp hediyelik olarak götürebilirsiniz. Ben de bir arkadaşımın ismini yazdıracağım. Şu anda taşın üstüne isim yazılıyor. Hediye olarak götüreceğim. Az önceki yaptırmış olduğum hediyelik taş 10 lira arkadaşlar. Yani el emeği sonuçta. Bence hiçbir şey değil. Sizler de gelirseniz buraya hemen giriş kısmında bir 10 metre aşağıda dilediğiniz taşı seçip dilediğiniz ismi şekli yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar. Her taraftan su fışkırıyor. Yani her yerden arkadaşlar. Muazzam bir doğa harikası. Şöyle arkamda görmüş olduğunuz gibi nereye gitseniz su fışkırıyor. Acayip hoşuma gitti ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Masalsı bir yer ya. Şöyle masalsı bir fotoğraf çekmek isterseniz Harbiye'ye mutlaka uğrayın. Değirmeni görüyorsunuz. Yani her yerden su akıyor ya. İnanılmaz bir şey. Her yerden. Bakın arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Su akmayan bir yer yok. <laughs> Bakın şöyle göstereyim size. Görüyor musunuz? Şu heykelden bile su akıyor. Her yerden su akıyor ya. Suyun akmadığı hiçbir nokta yok. Ama acayip serin ve güzel. Arkadaşlar şu arkamda görmüş olduğunuz havuz şelalenin en büyük havuzu. Bir nevi küçük bir gölet gibi oluşmuş arkadaşlar. Harbiye Şelalesi'ni görüyorsunuz yani her taraftan su akıyor. Ağaçların kovuğundan, deliğinden, duvarlardan her yerden su akıyor ya. <laughs> Ama mükemmel bir yer. Arkadaşlar size yemin edebilirim. Hani cennetten bir köşe dedikleri terim var ya. Abartısız söylüyorum. Adeta öyle. Yani o kadar değişik türden kuşların sesini alıyorum ki. Bir de her taraftan su sesi geldiği için böyle Amazon ormanlarında hissediyorsunuz kendinizi ya. Hani o cennetin sesi var ya, onu gerçekten de onu hissedebiliyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar seyyar çay molası verdim. Böyle gördüğünüz gibi gezerek çayınızı da içebiliyorsunuz. Göl manzarasıyla, şelale manzarasıyla şöyle seyyar çaycı abimiz var. Şelalenin orta kısımlarında çay keyfi yapayım biraz. Evet arkadaşlar, şelalenin tam dibine geldim şu anda. Biraz zor oldu ama sizlere daha yakından gösterebilmek için geldim işte. Güneş ışığı var. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama elimden geldiği kadar sizlere göstermeye çalışacağım. Bu da en aşağı kısımdaki şelale arkadaşlar. Her tarafta şelale var. Arkadaşlar şelale var ya, derin bir vadinin içerisinde adeta saklı bir cennet. Yani girince içinden çıkmak istemiyorsunuz. Masallarda anlatılır ya, o kadar güzel, o kadar müthiş bir yer. Her taraftan sular akıyor, şelale. Derin bir vadi var şöyle aşağı kısımda. Görüyorsunuz vadinin tam ortasında arkadaşlar.
Arkadaşlar bu yolu merak ettim. Sanırım buradan vadinin sonuna doğru gidiyorsunuz. Şimdi birlikte bu yolu yürüyelim bakalım. Küçük patika bir yol. Ormanın içerisinde kaybolacağız. Ayı saldırısına uğramayalım da. Amazon ormanları resmen ya. Sanırım bu yolun sonu pek iyi bir yere çıkmıyor. Evet arkadaşlar. Biraz daha inelim bakalım. Yok. Tuvalete çıkıyormuş. <laughs> Neyse yukarı tarafları biraz daha gezmeye devam edelim. Burada pek bir şey yok arkadaşlar. Ama vadinin en aşağı kısmı, şelalenin en aşağı kısmı burası arkadaşlar. Arkadaşlar yani bu nasıl bir güzellik ya? Şu suyun temizliğine, berraklığına bakar mısınız? Bu nasıl bir güzellik anlatamıyorum ya. Mükemmel bir yer. Yani müthiş doğası, huzuru, kuş sesleri, ağaçlar, sular. Şu suyun mükemmelliğine, temizliğine bakar mısınız ya? Şelaleden geliyor bu su. Bakın yine orada bir hortum var. Yani ağzımı açsam ağzımdan su akacak. <laughs> O derece hissediyorum. Nerede bir açık varsa, nerede bir hortum, delik, boru varsa oradan su akıyor. Yalnız şu suyun berraklığına bir bakar mısınız arkadaşlar?
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum.
Atlasam acaba bir şey derler mi ya? <laughs> Suya atasım geldi kendimi. Mükemmel. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şu masalar daha önceleri pandemi olmadan önce böyle buralarda kafeler, işletmeler vardı arkadaşlar. Bu kafeler, işletmeler şu görmüş olduğunuz Şu kısım var ya, ha, gösteremedim. Heh. Şu kısım var ya, burada böyle şelale akıyor, su akıyor. İnsanlar daha önce pandemiden önce gelip buralarda masaları atıp işte oturup yiyip içiyorlarmış arkadaşlar. Bu masalar da işletmelere ait zaten ama işletmelerin tamamı pandemi dolayısıyla kapalı. Allah yardımcıları olsun, ne diyelim. Umarım bir an önce onlar da işlerine kavuşurlar. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, buralarda falan masalar var birçok yerde. Onları şöyle göstereyim size. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Şu kısımda. Heh. Orada böyle masalar var. Bu işletmelere ait. İşte insanlar buralarda gelip karnını doyuruyor, yiyor, içiyor. Bakın arkadaşlar, bir şey daha gördüm. Onu da göstereyim size. Bu nasıl bir şey ya? <laughs> Buradan da su akıyor. Her yerden su akıyor. Bakın arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Şurası. Şu kısım. Ya her yerden akıyor arkadaşlar. Yine görüyorsunuz. Suyun berraklığına bakar mısınız ya? Her taraf böyle. İnanılmaz. Arkadaşlar burada da bin bir çeşit hediyelik taşlar var. El işi takı, toka, ne ararsanız var. Burası da Frida hediyelik. Mahide ablanın yeri. Harbiye Şelalesi'ne gelirseniz muhakkak buraya da uğramayı unutmayın arkadaşlar. Sabun çeşitleri dahi var. Bileklik, kolye, defne yağı. Ne ararsanız var arkadaşlar. Hediyelik taşlar var şöyle. Bunlar Antakya taşı. Yüzükler, kolyeler.
Mayda abla teşekkürler. Kolay gelsin. Ve arkadaşlar Harbiye Şelalesi gezimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiği kadar sizlere bu doğayı, bu güzelliği anlatmaya çalıştım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.